Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci soru. Müşrikler Hazreti Muhammed'e sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber isen Allah'tan iste de bize dünya nimetlerini bol bol versin. Aksi halde sana inanmayız dediler. Bunun üzerine o ayette de ifade edildiği gibi şöyle cevap verdi. Ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana vahyolunana uyarım. Bu ayette Hazreti Muhammed ile ilgili anlatılmak isteneni kısaca açıklayınız. Bu ayette Hazreti Muhammed'in insani yani beşeri yönü vurgulanmaktadır. Onun da her insan gibi Allah'tan gelen emirlere uyduğunu görürüz. Yani onun da bir insan olduğunu anlarız arkadaşlar. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazarak ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru. Hazreti Muhammed'in beşeri ve peygamberlik özellikleri vardır. Peygamberlik özellikleri arasında Kur'an-ı Kerim açıklamada bulunmaktadır. Metindeki bilgiden hareketle Hazreti Muhammed Kur'an-ı Kerim'in niçin açıklama gereği duymuştur? Örnek vererek yazınız. Örneğin Kur'an'da namazın kılınması emredilmiş ancak nasıl kılınacağı detaylı olarak açıklanmamıştır. Peygamberimiz ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın buyurarak namazın nasıl kılınacağını öğretmiştir. Aynı şekilde hac ibadeti ile ilgili olarak hac ile ilgili ibadetlerinizi benden öğrenin diyerek hac ibadetinin uygulamalarını göstermiştir. Yani Kur'an'da verilmeyen bazı uygulamalar Peygamberimiz sayesinde daha anlaşılır hale gelmiştir arkadaşlar. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazarak üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Hatemül Enbiya ne demektir? Bu durum Hazreti Muhammed'in hangi yönünü ifade etmektedir? Yazınız. Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu, kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan demektir. Hazreti Muhammed Hatemül Enbiya'dır. Hangi yönünü ifade eder kısmına ise peygamberlik yönünü şeklinde cevap yazabiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru, din ve din anlayışı arasındaki farkları yazınız. Din vahye dayanır. Din anlayışı ise insanların görüşlerine dayanır. Dinin hükümleri değişmez arkadaşlar ama din anlayışında insana ve zamana göre değişebilir. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci soru. Aşağıdaki Kafirun suresinde boş bırakılan yerleri doldurunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abudu ma ta'budun ve la entum abidune ma abud ve la ene abidun ma abettum ve la entum abidune ma abud lekum dinukum veliyedin. Boşlukları bu şekilde doldurduktan sonra altıncı sorumuza geçelim. Altıncı soru. Hasan öğretmen öğrencilerine soru hazırlayarak zarfların içine koymuştur. Sıra Bahtiyar, Oğuz ve Emine'ye geldiğinde zarfın içinden şu bilgiler çıkmıştır. Bahtiyar'ın zarfı bu mezhebin kurucusu İmam-ı Azam adıyla meşhur olmuştur.
Görüşlerini oluştururken Kur'an ve sünnetle birlikte akla da büyük önem vermiştir. Fıkhi mezheplerdendir. Bu mezhep Türkiye, Balkanlar, Afganistan, Irak, Suriye, Türk Cumhuriyetlerinde yayılmıştır. Oğuz'un zarfı Türkistan'ın Yesi şehrinde doğmuş olup Türklerin Müslüman olmasında etkili olmuştur. Divan-ı Hikmet adlı eseri vardır. Kurmuş olduğu mezhep tasavvufi ahlaki içinde yer alır. Emin'in zarfı İmam-ı Maturidi'nin görüşleri doğrultusunda oluşmuştur. İtikadi mezhepler arasında yer alır. Buna göre Bahtiyar, Oğuz ve Emin'in zarflarından çıkan bilgilerin hangi mezheple ilgili olduğunu yazınız. Bahtiyar'ınki bizlerin de içinde bulunduğu Hanefilik arkadaşlar. Oğuz'unki ise Ahmet Yesevi, biliyorsunuz Hoca Ahmet Yesevi var. Emin'inki ise Maturidilik arkadaşlar. Zaten bakın burada da İmam Maturidi diyor. Altıncı sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra yedinci sorumuza bakalım. Yedinci soru. Bir öğretmen İslam düşüncesinde yorum biçimleri konusunu pekiştirmek amacıyla tahtaya aşağıdaki gibi daireler çizer ve bu dairelerin üzerine yorumların alanlarını yazar. Öğrencilerden bu yorum alanlarına örnek yorum biçimlerini yazmalarını ister. İnançla ilgili yorumlar, fıkhi yorumlar, tasavvufi yorumlar. Buna göre öğrenciler bu yorum alanlarına hangi örnek yorum biçimlerini yazmalıdır? Bakalım şimdi. İnançla ilgili yorumlara Maturidilik, Eşarilik ve Şiilik diyebiliriz arkadaşlar. Fıkhi yorumlara Hanefilik, Şafiilik, Malikilik, Hanbelilik ve Caferilik diyebiliriz. Tasavvufi yorumlar ise Yesevilik, Kadirilik, Mevlevilik, Alevilik ve Bektaşilik diyebiliriz. Yedinci sorumuzu da bu şekilde cevapladıktan sonra sekizinci sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Peygamberimizin Muavvizeteyn olarak ifade ettiği koruyucu surelerden biri olan Felak suresinin anlamını yazınız. Yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyenlerin kötülüğünden, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabah aydınlığının Rabbine sığınırım şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yazarak yazılı sorularımızın çözümlerini de burada bitirdik arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.